Kara bıçak ak bıçak, yarım dükkan açacak. Evlenmeyin uşaklar, laylon kızlar çıkacak. Patlıcanın moruna, varmam çiftçi oğluna. On bilezik taksalar yine girmem koynuna. Dolmuş geliyor dolmuş, dolmuşun rengi solmuş. Benim sevgili yarim dolmuşa şoför olmuş. Ha. Bizim evin arkası dokuma fabrikası. Abim araba almış, Cadillac'tır markası. Karadut parmak gibi, sevdiğim kaymak gibi. Sevdiğime el sarmış, kurusun değnek gibi. Patlıcanı doğradım, doğradım da vurmadım. Selbest selbest gezerken böyle iftiraya uğradım. İğnem düştü yerlere, karıştı gazellere. Benim huyum bellidir, bakarım güzellere. Vardım çeşme başına, yazı yazdım taşına. Gelen geçen okusun, neler geldi başıma.